Evet, merhaba Ergene Anadolu Lisesi'nin sevgili öğrencileri ve öğretmen arkadaşlar. Yeni bölümde biz varız. Merak ettiğiniz soruları cevaplamaya çalışacağız. Siz isterseniz ilk soruyu çekin Züleyha Hanım, buyurun.
Teşekkür ederim. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben mi başlayayım?
Buyurun hocam.
Tamam. Mete Çetindağ, Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim. bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul'da doğdum arkadaşlar. iki bin on sekiz yılından beri bu okulda görev yapıyorum. Buralıyım. İlkokul, ortaokul, lise hayatım tamamen Çorlu'da geçti. Üniversiteyi Eskişehir'de okudum. Üniversiteyi Eskişehir'den okuduktan sonra bir beş yıllık İzmir maceram var. Orada çeşitli dershanelerde çalıştım. Daha sonra buraya geri döndüm. Burada çeşitli dershanelerde çalıştım. iki bin on beş yılından beri devlet memuru olarak okullarda çalışıyorum, öğretmenlik yapıyorum. Bunun dışında son beş yıldır işte bu okuldayım. Bu okulda olmaktan dolayı da gayet de mutluyum.
bin dokuz yüz doksan yılında Bulgaristan göçmeni bir ailenin ikinci çocuğu olarak dünyaya geldim. Neredeyse bütün hayatım benim de Çorlu'da geçti diyebilirim. İlk okul, Başöğretmen İlköğretim Okulu, ardından Çorlu Mimar Sinan Lisesi, ardından da İstanbul Marmara Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliğini okudum. İlk görev yerim Tekirdağ Seray'dı. iki bin on üç yılında göreve başladım öğretmenliğe. Ardından iki bin on sekiz yılında Ergene Anadolu Lisesi'ne geldim ve burada da devam ediyoruz. Sizleri de seviyoruz çocuklar.
Devam edelim mi?
Evet.
Bir soru daha aç.
Ama evliyiz. İki de çocuğumuz var, onu unuttuk. <laughs> Onu da söyleyelim. Evliyiz, mutluyuz. İki tane güzeller güzeli evladımız var bizim.
Evet. Onu belki daha ileride sorularda sormuşlardır, merak etmişlerdir diye ben söylememiştim. Şimdi devam ediyorum o zaman. Bir soru daha çekiyorum. <clears throat> Şöyle şunu çektim bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Bir şair sizin öğretmeniniz olsaydı bu kim olurdu? Neden? Şimdi tabii bir edebiyat öğretmenine böyle bir soru sorulunca onlarca, yüzlerce alternatif var. İşin aslı çok da hani böyle düşündüğüm bir şey değildi ama düşündüğüm zaman herhalde ikinci yeni şairlerinden bir tanesinin olmasını isterdim. O farklı dünya, arka planda kalan dünyanın ne olduğunu bana anlatmasını isterdim belki de. Bu şiirleri yazarken, o kelimeleri bulurken, seçerken ne hissettiklerini öğrenmek isterdim. Özellikle bunları çok isterdim. Bunun dışında eğer hani bir seçim şansım olsaydı aslında iyi bir edebiyatçı olmasından ötürü Tanpınar'ı ve Yahya Kemal'i de tercih ederdim diye düşünüyorum kendim. Tabii bu şairlerle beraber olmak beni çok mutlu ederdi. Keşke böyle bir şey olabilseydi, böyle bir seçim hakkımız olabilseydi diyorum.
Yani benim de çok düşündüğüm bir soru değildi açıkçası. Hocamızın da dediği gibi yani şair dediğimizde aslında birçok isim geliyor aklımıza. Yani benim de seçim hakkım olsaydı herhalde ya Nazım Hikmet'ten ya Attila İlhan'dan yana kullanmayı tercih ederdim diye düşünüyorum.
Evet, güzel seçimler. Cemal Süreya mesela olabilirdi. Ben de hani düşündükten sonra aklıma gelenlerden bir tanesi. Tabii hem Bu hayal dünyasına nasıl ulaştılar? Yani gerçekten merak edilesi bir şey bu. Bunu öğrenmek, görmek gerçekten çok güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Belki de farklı bir dünyanın içerisinde biz de dalmaya çalışırdık diye düşünüyorum.
Evet.
Eğer öyle bir şey olsaydı, öyle bir şansımız olsaydı ki geçmişte bu şansları yakalamış, böyle yetişmiş şairlerimiz, sanatçılarımız da var.
Yani sanatçı dediğimizde aslında yaşadığı dönemin olaylarına böyle kulak tıkamayan sanatçılar benim için daha ön planda.
Evet, gördüğünüz gibi Züleyha hocanız toplumculuktan yana, ben aşktan yana tercihler yaptım arkadaşlar. Evet, herhalde bir sorumuz daha var, onu da çekelim. Bakalım ne sormuş öğrencilerimiz, ne merak etmişler. Bakıyoruz. Evet, hangi dizi film karakteri olmayı isterdiniz? Başlamak ister misiniz Züleyha Hocam, yoksa ben mi başlayayım?
Ee, siz başlayın hocam.
Tamam. Yani şöyle düşünüyorum. Tabii bir sürü film, bir sürü karakter var. Bunların içerisinde gerçekçi olanlar var. Daha olağanüstü olanlar var. Ben bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Ben işin aslı Superman olmak isterdim.
Dol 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 dol.
Bunun da bir sebebi var. Çünkü dünyanın son zamanda çok fazla böyle felaketlerle, kötülüklerle, savaşlarla, ne bileyim kötü insanlarla çok dolu olduğuna inanmaya başladım. Özellikle hırsların falan insanları farklı noktalara götürdüğünü görüyoruz artık. Bunlara engel olabilecek bir karakter olduğunu düşünüyorum aslında Superman'in. Belki de dünyanın böyle iyi ve güçlü bir insana ihtiyacı var. Tabii ki bizim ülke olarak Superman'imiz Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Ama bir karakter olmak isteseydim kesinlikle Superman olmak isterdim. Ve bazı şeyleri belki bu şekilde yoluna koyabilmek isterdim. İnsanlık için bir şeyler yapabilmiş olmak adına böyle bir cevap vermek istiyorum bu soruya. Buyurun hocam.
Bence çok güzel bir cevaptı. Şimdi ben dizileri düşünüyorum, dizileri ve filmleri düşünüyorum. Aslında iki tane cevabım var diyebilirim ben. İlki biraz daha böyle tarihsel gerçekliği de olan bir cevap. The Crown dizisi. Kraliçe ikinci. Elizabeth'i hayatını anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı yıllarından itibaren İngiltere tahtına geçti. Daha geçtiğimiz günlerde vefat etti diyebiliriz yakın zamanda.
Evet.
Çok güçlü bir karakter.
Demir Lady e, dedikleri.
Ee, evet. O yüzden o olabilirdi. Yakışırdım da diye düşünüyorum İngiltere Kraliyet <laughs> ailesine.
Bence de güzel. Evet. <laughs>
İkinci cevabım biraz daha böyle e, işte olağanüstü kahramanlar olarak baktığımızda Game of Thrones, ejderhaların annesi Daenerys Targaryen olmak isterdim.
Hı hı. Vay.
Şu sanırsın ejderhası var söylemini gerçek kılmayı <laughs> isterdim açıkçası.
Tabii bu istekler neden kaynaklanıyor acaba? Demir Lady olma isteği falan, hani ejderhalar. Umarım yakmak istediniz. Ee, heh, tamam.
Yok. <laughs>
<laughs> O kişi ben değilimdir diye düşünüyorum artık. <laughs> Devam edelim o zaman. Buyurun, bir soru da siz çekin Züleyha Hanım.
Bakalım.
Öğretmenlik hayatınızdaki en komik an. <laughs> Bilmediğimiz yerden geldi.
Yani şimdi e, derslerine girdiğim öğrenciler özellikle beni tabii daha iyi tanıyorlar. Girmeyenler daha az tanıyorlar veya duydukları kadarıyla tanıyorlar. Genelde benim derslerde böyle çok komik anlar yaşanmıyor. Dersler daha çok böyle ders işlemek, bir şeyleri aktarmak üzerine biraz da kuruludur. Biraz da görüntümden mi yapımdan mı bilmiyorum. Biraz da böyle çekingen bir tavır olabiliyor bana karşı. Yani işin aslı benim öyle yaşadığım çok çok komik bir an yok. Bilmiyorum Züleyha Hocam, sizin var mı?
Yani komik diyebilir miyiz bilmiyorum da benim için şaşırtıcı olan böyle ne yapacağımı bilemediğim bir an vardı. İlk öğretmenliğe başladığım gün, ilk dersim. Sınıfa girdim. Sınıfta öğrenciler var ama sıralar yok. Hepsi ayaktaydı. Ya tabii ilk ders olduğu zaman hani ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz. Hani idareye mi söylesem, ne yapsam, öğrencilere oturun diyemiyorsunuz. Herkes ayakta, hocam ne yapalım diyorlar. Biraz benim için ne yapacağımı bilemediğim bir andı diyebilirim. Pek komik değildi açıkçası.
Ya tabii o öğretmen ilk yıllarındaki anlarda yaşananlar tabii evet eğlenceli olabiliyor.
<laughs> Şu an düşününce.
O heyecan başka bir şey ama tabii artık zaman ilerledikçe işler daha profesyonelliğe dönüşüyor. Açıkçası yani öyle çok komik hani anlatılıp da hani e, eğlenilebilecek bir an yaşamadım ben. Hani komik noktasında herhangi bir an yok benim için.
Yani biz pek gülmüyoruz tabii derslerde de.
Evet.
Öğrenciler belki bizimle komik bir an yaşıyor olabilirler. Biz <laughs> fark etmeden onlara sorulabilir.
Evet. Bu videoya biraz buraya öğrencilerden eklemeler yapabiliriz belki. Hani e, komik anlar olarak bizimle ilgili belki dışarıda başka türlü şeyler de konuşuluyordur. Evet, devam edelim.
Edelim.
Buyurun o zaman hocam, hadi siz çekin.
Mete Hoca'nın tuttuğu takım.
Bunu sana sormuşlar herhalde.
Evet.
<laughs> Ben Fenerbahçeliyim.
<laughs> Benimkini merak etmiyor musunuz?
Tabii gençlik yılları daha başka bir heyecanla, tutkunluk seviyesinde olan bir durum vardı. Hiçbir maçı kaçırmayan, işte genelde buradan maça giden, hatta Eskişehir'de üniversitede olduğu zamanlarda gece saat on iki buçuk birde Eskişehir'den trene binip sabah beşte altıda Kadıköy'de inip akşama kadar dolaşıp gezip akşam maça gidip gene tekrar gece birde trene binip Eskişehir'e sabah beşte dönüp yedide tekrar derse giren biriyim. Yani öyle de söyleyebilirim. Bunları da yapmışlığım vardır. Hani yağmurlarda çamurlarda diye bir taraftar şarkısı vardır ya, işte o taraftar şarkısına uyan bir profildim. Ama zaman içinde bu tabii törpüleniyor. Daha sonra artık daha sakin ve dışarıdan bakmaya başlıyorsunuz bazı şeylere. Hala da çok sevdiğim, yani aslında tutkunluğa yakın derecede sevdiğim bir şey ama hayatımızda tabii daha öncelikler var. Fenerbahçe benim aslında tutkularımdan bir tanesi. Seviyorum. Maçlarını izlemeye elimden geldiğince devam ediyorum ama fanatik değilim.
Ne kimsenin bunun için kalbini kırarım ne de bu tarz fanatiklik seviyesindeki insanlarla muhabbete devam ederim diye cevaplayayım bu soruyu.
Her ne kadar soru bana sorulmasa da ben de cevap <laughs> vermek istiyorum <laughs> arkadaşlar. Ben de Fenerbahçeliyim. Hatta Marmara Üniversitesi mezunuyum demiştim. Evim Kadıköy'de Fenerbahçe Stadı'nın dibindeydi arkadaşlar. O yüzden <laughs> çok fazla maça gitmişliğim var. Tabii o gençlik zamanlarında daha fazla bu konularda aktiftik. Hem maç izlemekten çok büyük keyif alıyorum hem de Fenerbahçe taraftarı olmaktan gurur duyuyorum diyebilirim.
Evet, ilerideki aslında yapmayı istediğimiz şeyler ve planlar arasında benim en azından şu var yani hani eşim ve çocuklarımla beraber güzel bir şekilde bir maçı beraber izleyebilmek. Bunu da gerçekten çok istiyoruz yani. İnşallah bunu da yapmak için uğraşacağız, çalışacağız. Biraz daha ufaklar, büyüdükleri zaman yapacağız. Sorularımız bitti zannediyorum.
Sorularımız bitti. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de bizi izlerken aynı keyfi alırsınız arkadaşlar.
Evet, umarım merak edilenlere biraz bir nebze de olsa cevap verebilmişizdir. Ee,
Başka sorularınız varsa özelden sorabilirsiniz. <laughs> Yanıtlarız. Problem yok.
Peki, o zaman hoşça kalın diyelim.
Evet, hoşça kalın gençler.
Hoşça kalın.
Sizleri seviyoruz.